Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll
Adaletin!
Neyse Emir, hadi başla sen kaydına.
Closer build'i katsana abi ona.
Closer bu sesi pençedir kesin.
Ben de bilmiyorum.
Ne o?
<laughs> Sen giriş yapsana abi benim gibi girişi. Benim gibi gir yani. Şu an duyuyor insanlar zaten.
Senin girişin nasıldı onu hatırlamaya çalışıyorum.
Manyak psikopat sakıyor dedi.
Ben o gün, bugün, ya o gün demirci değil mi? O ne ismi var abi?
Ha merhaba yok.
<laughs> Ben o gün bugün. <laughs> Ne espri abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar ben.
Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Emir'in main'ini aldılar. Adam maçı roşlamayı düşündü. Ama dedi ki dikkatimi dağıtacak.
<laughs> Öyle bir şey yok bu arada.
Bayağı beni ağladı yani. Ben çıktım falan diye. Ben de bilerek oynayacağım.
<laughs> Alakası bile yok bu arada. Aha. Sen ne kadar oldu abi dereceli oynamayalı?
Bayağı oldu.
Olsun olsun, hiç önemli değil. Ne demişler? Form geçici, klas kalıcıdır.
Ya hayır, oyun şey değil ya. Sarmıyor beni derecelisi. Bir de yeni şeyler çıkmış bu scriptler mikripler falan çıkmış. Ne bileyim tam çalıyormuşsun, item fullüyormuşsun, base'den base'e ışınlanıyormuşsun.
Abi bak sana bak sıfır şaka, tam challenger olacağım. Bir maç var. Böyle kurtuluyorum TR'den, oynamayacağım. O kadar mutluyum. Adam bir geldi oyunuma, dakika 23 full item. 6 tane item var ve 8K'da gold kasmış toplam yani. 8K gold'da 6 tane item alıyor adam. Harbiden Riot Games
Zamanında bizim zamanımızda şey vardı, Nidalee vardı. O direkt bir itemin ufaklığını alıyordu böyle kritik itemini. Gelene gidene tek atıyorlardı anasını satayım. Evet, Emir ağlamaya başladı. Ben ne dedim?
adam şimdi
Oğlum oynadığın karakter salak bir karakter. Görüyorsun değil mi?
hayır bak ne oldu biliyor musun abi, bak anlatayım. Çok iyi oynuyordum. Her şeyi de çok güzel yaptım. Ama flash attı. Güzel bir flash attı. Bilmiyorum. Beni izliyor herhalde. Benim gibi oynadı.
Ne yapıyorsun geri zekalı? Bu maymun game bu.
<laughs> Bu ne abi? Ben bunu görmedim.
Yaşlanmışsın be abi diyor. Nasıl yani? Adam benim ormanımı dönmüş Emir.
Abi ben anlamadım ya. Keşke ikinci W verseydim. Kesermişim. Biraz zor bir oyuna girdik ya.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Ayar yapıyorum 3 dakikadır. Bitti sonunda ayarlarım.
Emir görebiliyor musun beni?
Tabii ki görüyorum. Geliyorum. Flash'ım var.
Aldı şu kili. Double buff var kanka. Oradan ona dönebilir misin? Çok zor. Kata geldi çünkü.
Aa,
Bizim Ahri uyumaya devam.
biraz daha da
Tırpan derken bitteki Ne?
Halis Mulis bir build bir kasıyor adam bana. <laughs> Şey build'i kasıyor abi herhalde.
What? Biz Dota'da yapardık bunu.
Şey
Çok zamanda Dota'dayken biz böyle oynuyorduk mesela. Neden?
mantığı yok ki yani AD'ye onu kasmasının. Çok ilginç.
Hayır, Life Dragon itemi alıyorduk biz zamanında. Çok çok zamanda Dota'da. Sırf canımız hızlı da olsun işte. Laning falan atarken bir sıkıntı yaşamak. Bu Kate bir daha bir yere giderse çıldıracağım.
Aa, öyle olsa çünkü bu oyunda şu anda ben de bundan 6 tane alırdım, oyunun başında oynardım. <laughs> Canımızı dolardı.
Dota'ya özel bir şey.
Okey kanka, sen 5 levelsin, ben seninle uğraşamam. Nice.
Şimdi bunlara direkt Malmortius kasmak şart.
Harbi adamlarda 3 AP. Kata en azından AD build kasmıyor. AD build'i fena yok ederdi bizim takıma. Kesemezdik.
Yavrum benim bilmediğim bir şeyim var. Ne alaka bu adam? Neyse sinirlenmeyeceğim.
O bilmiyorum abi ya. Vallahi. Hasta. İlk defa ben de faker falan mı yapıyor ya? Biri mi yaptı da böyle bir şey değil.
Bir de gitti, gank attı. Adam hiçbir şey yapmıyor. What? Yemin ediyorum sana Pyke izledi 5 saat.
<laughs> Ben sadece farm yapacağım ya. Bu adamı kesemem. 6 levelde keserim ama.
Ben şu golemi de alıp base atacağım. Base attıktan sonra sana yatışı yapacağım, merak etme.
Çünkü gelmeye gerek yok abi aslında ya. Uygun bir counter gank olabilir belki.
Scriptler halen daha duruyor değil mi? Kanka siz gerizekalı mısınız? Allah Allah.
Öyle ama kanka.
Halledilir bu arada. Bu oyun easy win. Ezreal ne yapıyor? Kanka ne oluyor bu oyuna?
<laughs> Oy güzel güzel. Adam da buradan bana selam söylüyor.
Abi adama chatting yazacağım diye bu oyunda chat yasaklansın ya.
Ona katılıyorum ya. Ben lig kasarken chat atıyordum sürekli. Ban yedikten sonra daha rahat kasmaya başladım. Bizim skorlarımız şu an böyle olabilir ama
Hayır anasını satayım. Yani demeyecek adama dedim ki acaba dedim internetim mi gitti Ezreal'cım dedim. Adam bana anasını satayım beni flamelemeye başlıyor. Mal sen kötü bir şey dedik.
<laughs>
Salak oğlu salak.
bu yazıyor bir de.
Geldim. Aynen aynen.
Bunun şey yok, flash'ı yok, ultisi de yok. Ya çalıda bekliyor canım az diye ya da base attı. Ya bence bekliyor ama ölmeyeceğim iki türlü. Bu ikisi çok güçlü ya. Sen farmla abi, farm yap sadece. Halledeceğiz. Biz bunun daha zorlarını kazandık. Bu saklanıyor burada bir yerde çalıda. Ben base atacağım. Farmda öndeyim zaten. Ah be Pyke ya. Az iyi oynasan. Bizim Ezreal neden AFK peki? 50 CS yemiş. Base'e park etmiş yarı.
Ama bu TR'de niye insanlar oynasın ya? Ben anlamıyorum.
Sünepe sünepe abi. IQ'su düşük. 90 IQ. Bunu ulti alabilirim aslında direkt.
Pyke da geliyor. Ben de geliyorum.
Tamam öldü bu.
Geldik bu arada. Tamam. Lux'ta deneyeceğiz. Lux'ta deneyeceğiz.
Pyke'ın yani denemesi lazım da denemedi adam. Kata mı geliyor acaba ya?
Ne yapıyor bilmiyorum. Pyke da çok gergin kanka.
Tüh.
Tamam. Sana gold'u geldiyse güzel olur çünkü shutdown vardı onun.
Ahri'nin ultisi yok. Neyse Pyke keser onu ya. Vur oluşum Ahri bir tane ha. Adam ne biliyor musun? Ezik. Ezik olduğu için kötü oynuyor. Mesela tamam hadi ben de kötü oynadım ama ben ezik olmadığım için oynamaya devam ediyorum yani. Toparlamaya çalışıyorum skorumu. Adam hem ezik hem kötü oynuyor. Aha.
Kanka o direkt lazım. Çalda niye pus duruyor? Niye? Kanka geldik sana.
Diana öldü. Ah kata geldi ya.
Ezreal'a bak, Ezreal'a bak, Ezreal'a bak.
<laughs> Ah, abi vallahi bak TR harbiden böyle ya. Bak normal her elosu böyle. Gerçekten her elosu. Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor yani. Vereyim mi abi orada 4 4 FF'de kabul ediliyor artık.
Aa, güzel. Güzel, güzel, güzel.
Ah onun da canı çok az ya.
Oyundan hareketleri kes ya.
Umursadığı bir hesap değildir ki. Öyle giriyordur arada sırada. Crash account'tur bir şeydir. Cringe ya, çok cringe.
Ahri anlamsız bir şekilde Korean build'ine gidiyor ve bir şeyler tutuyor.
Ahri fena oynamıyor bu arada. Ben adamı flameledim de güzel oynuyor yani. Uğraşıyor biraz. Ben bayağı topladım. Bize sadece level level lazım. Levelde öne geçersek fight'ları kazanma şansımız var.
Ben levelde öne geçtim.
Geliyorum geliyorum.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Beni mi kovalayacaksın, yakalayacaksın? Bu ne kafa ya? Bunlar niye böyle garip garip oyunlar sergiliyor, çıldıracağım. Bak bana geldi, bak bak bak. Hareketleri keser misin ya? Bence bunlar win trade falan atıyor olabilir ya. Ne bileyim. Bu Ezreal karşıda bir tane tanıdığı var. Cait'leri de belki de bilmiyorum.
Olabilir abi ya. Vallahi yazık.
İsteyerek öldü, isteyerek öldü mesela botta. Durdu ve isteyerek bıraktı, internetim gitti dedi ama alakasız.
Onu ben görmedim.
Aha.
Geldik sana, geldik sana, dayan.
Zhonya var, Zhonya var, sıkıntı yok.
Tamam.
O da burada. Şurada. Aa, flash attı lan. Şu an evet.
Drake oynamamız lazım.
Ya ben Caitlyn'e ulti basacağım.
O senaryo bence Kata için olabilir senin. Ne diyorsun? Benim şu an hasarım var. Benim şu an hasarım çok bebek gibi hasarım var şu an benim.
Ben de bayağı okeyim ya. Bayağı bayağı okeyim. Hem tankım hem hasarım da var. Biraz Pyke'la Ahri'ye bakıyor ya. Ekstra ekstra oynamaları lazım onların. Biz iyiyiz. Ölme kanka. Tamam, çok çok iyi hasar.
Ahri yakaladı birisini.
Çok iyi hasar.
Çok güzel, çok güzel.
Dragon Bait yapabiliriz aslında. Şöyle başlayıp biraz şuraya çekip sonrasında bir anda üstüne... Aha, önde kaldı.
Bu ne yapıyor? Tam adamların şeyi öldü.
Nice ulti. Oha, kurtuldu bir de. Ben Diana gelirse ona buna basmak zorundaydım. Dragon'a atlayacaktı size.
Çok iyisin Emir.
Of, Pastinden çıkamadım ya.
Gel ya, alırız bunu.
Nice. Hasara bak. Çok iyi. Sana bir şey diyeyim mi abi? Sen Caitlyn'e W attığın zaman biraz Graves'in W'su broken. Adam hiçbir şey yapamıyor.
Evet.
Göremiyor önünü. Bayağı iyiydi bu fight ya. Bunun gibi bir tane daha kazansak, Nash falan alsak bitiririz oyunu.
Şimdi MR'a yatırım yapacağım ben. Bu Drake'ler işimize yarasın. Sen de Emir Armor'a yatırım yap. Neye yatırıyorsan.
5 entry oynuyoruz da 21 kilim var.
<laughs> Allah, biz de alıyoruz kanka.
<laughs>
Takım hala 5
Biz çocuğuyla oynuyoruz.
Bizden bir de bizi <laughs> Aha, sendeler abi. Kesemez kesemez. Level farkı var, kesemez. Kata geldi.
Hadi be.
Bir genti ya.
Onu da alıyordum da.
Kata değil, bir de Caitlyn geldi üstüne yani daha.
<laughs>
<laughs> Abi bizim
Çok güzel ama, çok güzel ama. Hadi oğlum.
ben de geldim, ben de geldim.
Ya. Gerçekten Ahri'den özür diliyorum ya şu an. Yani support
Ari dostum, şuraya bak, şuraya bak. Kata base daha nerede?
çok güzelsin. Soracağım bu arada.
Harbiden çocuk iyi oynuyor abi. Ya build'i falan da güzel kasmış.
Hayır, o tırpan mantığını merak ediyorum.
Ben de çok merak ettim ya.
Acaba Katay'dı sürekli düz vuruşla dürtüyordu. Oradan bir de Life Dragon aldı. Daha da yani ne bileyim, Dotacı olabilir. Ya da Türk mü değil acaba?
Ya oyunu biliyor ama yani güzel build kasmış. Ezik değil yani.
Doğru diyor bu arada.
Ne yapabiliriz acaba şu anda ya?
Baba bak. Ben bunu kestim geliyorum. Emir şunu attım. Vurdum Emir. Tamam Emir ben geri çıkmak zorundayım. Ama geri bakacağım sana. Geldim Emir, geldim Emir. Kate, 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 Kate. Attım ona. Yedi onu. Tamam. O kaçtı. Lan bu kim? Bu kim o? Çok iyisin.
Aa! Ben Zhonya bastım ya refleksten. 0-7 Lux'a da Zhonya basmazsın. <laughs> Neyse daha kötü olabilirdi bu fight ya, iyi oldu.
Ya şu Valorant'ta hesap satın alanların hepsinin
Eğer bu oyun video olursa lütfen o benim o Riot Games'e ettiğim küfürü siler misin? Sonra partnerlik falan sıkıntıya girmesin.
Ha, video mu?
Lütfen teşekkürler.
Dur ben de susuyorum. Benim orayı da kesersek.
Bütün hiçbir küfürü koymayacağım abi bu arada haberim. <laughs>
Diana Split oynamaya karar verdi bu arada. Demeyecek ben onu benim ormanıma girerken yakaladım.
Değil mi abi, sen orada kessin.
35 saniye.
İyi oldu baya.
Evet. Çok da basit kestim bu arada.
Ben hemen bir reset alıyorum. Hemen çok hızlı bir reset alıyorum. Geliyorum. Ama çok kesin oğlum abi. Ah lan. Oynarız ha, bence ya.
Oynarız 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 oynarız. Pyke'ın ultisi daha aktif.
20 saniye Zhonya dönecek. Flash'ım geliyor.
Tekledim ben bunu. Geliyorum. Emir gidelim.
Vur abi vur lan. Ben ulti atacağım abi buna ya. Veya ya kanka.
Adam Zhonya mı attı? Ne yaptı o? Nasıl dayandı?
Zhonya attı ya.
Okay. Çok iyisin be oğlum.
Oradaki Kate kapanı doşu gördün mü abi? Evet.
Evet.
O her yere kapan atmış ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dragon'u nasıl alacağız?
Geleceğim alacağız. Ben ondan önce doğacağım. Pyke'unu kesecek.
İyi gördüm lan Pyke.
Onu da kesecek.
Tamam güzel.
O ne yapıyor lan?
Bana one shot atabileceğini sanıyor ama.
O Python'u da aldı. Diyeceğim ultisi yokmuş. Okey geldim.
Ben baya baya levelde güçlüyüm ya. Öndeyim.
Emir şu Garen'in bu idine ne diyorsun mesela?
Abi bir şey diyeyim mi? Doğru bu arada. Doğru ama sadece ne eksik biliyor musun? Mesela lane'de öne geçti ama çok çabuk kaybetti üstünlüğünü. Yani güzel de oynadı bu arada. Kötü oynamıyordu. Harbiden eline sağlık çocuğun da. İzliyor muhtemelen. Selam söyledi bana. Ama <laughs> ben ne yapıyorum kardeşim videolarda? Sürekli farm yapıyorum. Sağa sola koşmuyorum. Farm önemli. Farm yapacaksın. Kill aldığın kadar farm almak zorundasın.
Nasılmış lan bütün gün ormanına girmek?
Ha.
Ha? Nasılmış bütün gün ormana girmek? Gel buraya gel.
<laughs> Baron alalım hemen.
Alıyor yanına 3 tane bir midden bir üstten girip benim ormanımı mesela frame'ledim mi? Ahri niye gelmiyoruz falan dedim. Hayır, adamlar böyle bir oyun tarzı tercih etmiş diye bıraktım mesela. Ama yani sen sabah saat 8'de LoL oynuyorum diye bana şanslı diyemezsin. Ezreal da bize diyor ki 1'e 3 1'e 4 salak oğlu salak seni.
Ben bütün ezikliğini herkes görüyor abi onun ya. Yazık. Biz en azından ama bu arada sende harbiden iyi mental varmış abi. Tilt olmadan asla ya. Başka jungle olsa.
Oğlum biz 200 tane video çektik LoL'de Allah aşkına bu salaklarla. Ne diyorsun?
<laughs>
Ya harbiden güzel olanlar var da güzel gerçekten o güzel kitle var ama ben de o güzel kitlelendim. Beni de bozdular mesela, anladın mı?
Hak ediyorlar, hak ediyorlar.
Valla ben gördüm geçen gün bizim Harper paylaşmış. Şey yazıyor bildiğin. Ya buna Riot Games ban atamıyormuş şu an TR'de. Ve bir sürü fresh hesapla girip girip free hesaplarla açıp açıp box'ı bağlayıp script kullanıyorlarmış. E yani sen ne bekliyorsun şimdi TR'de nasıl herkes hoşgörülü olsun? Ama bu Ezreal'ın yaptığı düpedüz geri zekalılık yani, anladın?
On ne bir de biliyor musun abi? Mesela adam fresh hesap kasıyor zaten. Platin 1, 40, 35 level bir şey. Geliyor Challenger QA'ya. Yani 500-600 LP adamların oyununa geliyor.
Milletin oyununun, evet milletin oyunu diyor.
Kendi inisiyatifine bağlı. Script'i köklerse taşıyabiliyor karşıda. Takımında inti koyabiliyor. Ben çok geldi yani öyle. Adam arda arda 10 maç uzamış. Koşuyorum bu arada oraya.
Ya sen beni kesemezsin, kesemezsin. Oğlum deli misin, divane misin ya?
Oha hasara bak.
Allah Allah. Lan bot döneriz be Emir, gel. Kalkan var bende.
Kata bir şeyler deniyor arkada. Ah be arıyormuş. Bu kuleyi alırsak oynarız buraya.
Benim üzerime atlayabilir, o yüzden ben geri çık. Vuramadım. Kaç geriye? Kaç geriye? Kaç geriye?
Yani.
Aldım. Güzel, güzel.
Daha da kötü olabilirdi.
Ben Kata'yı zaten hep Kata'yı alman lazım. Çünkü Kata bir kill alınca stackleniyor. Diana sıfır hasar. Diana'nın hiç hasarı yok. Ultisi sadece ufak bir vuruyor. Garen hasarı yok. Kate de zaten boş yere giremiyor fight'a. Anladın? O yüzden sen bize Kata'yı al. Yeterli bizim için.
Evet.
Çok güzel oldu. 186 MR. 197 normal armor. Çok iyi. Senin kaç? 309 armor. Oy.
Ben bayağı tankım, hayvan gibi de vuruyorum ya.
Bizim çocuk öldü.
Gidelim diyeceğim de çok zor. Lux eksik sadece. Botu alabilir miyiz?
Alırız. Öyle yapalım. Bir dakikaya ne çıkacak zaten. Ya Zhonya basma artık. Burada bitiririz bu arada ya oyunu.
Deneyelim. Lux geldi ama. Ha. Hadi be. Aa, Pyke zıplayamadı ultiyle, neden?
Ben kule tanklıyormuşum ya. Vur abi, vur kuleye al.
Lifesteal yetmedi ya. Bir kalkan gelse var ya. Seni o kalkan darmaduman ederdi.
Ya ben niye hata yaptım abi biliyor musun? Flash koyacaktım. Q flash atacaktım. Ama gerek duymadım. Bir de Zhonya'm vardı. Bilmiyorum.
Yok yok yok, enti enti.
Flash'ı harcamak istemedim ya. Zaten iki tane kuleye aldık ya. Baron çıkacak bir de. Ya çıktı gerçi de alamazlar bence. Aha.
Öldü kanka, tek yedi Kate. Gel gel buraya. Buraya gel buraya. Kanka onu vurmam lazımdı ya. Katan daha doğmasına çok var takım.
X9 Ezreal ya yazamadım.
Ben bu arada biz Emir'in de mentali benden dolayı sağlıklı kaldı ama ben sakin kaldığı Pyke'a vermek istiyorum. Pyke'ın yanında göz göre göre adam gitti öldü.
Evet ya.
Ve durdu böyle bıraktı. Sonra gitti çalıda durdu falan. İsteyerek abicim madem sıkıntı sitesim var oynama, yaramıyorsa içme dedikleri gibi yaramıyorsa oynama. Böyle aptal oyuncuların olduğu sürece siktin sene bu serverin düzelmez.
Abi mesela şey kötü.
Devam.
Bu adam Platero'da oyun oynuyor ama az oyunu var diye Platların oyununa geliyor mesela. Yani hani yazık değil mi? Hadi biz iyi oyuncu olduğumuz için taşıdık. Takım arkadaşlarımız da harbiden iyi oynadı. Ellerine sağlık onların da. Yani 4 kişi kazandık bu oyunu ve gerideydik aslında yani bayağı gerideydik.
Kanka ağzımı açıp çıt çıkarmadım. Bak ilk defa jungle'ıma aynen.
Ben hatta şey dedim, FF verelim mi dedim.
Ben dedim ki yok kazanırız yani ondan yana bir sıkıntı yok. Ben sadece olayı anlayamıyorum. Diana neden benim ormanımda? Kata neden sürekli oraya geliyor ve Ahri neden gidip yardım etmiyor? Ama Ahri'ye durup da Ahri'ye neden gelmiyorsun?
Aa evet biz kendi aramızda dedik ki hani Yanlış oynadığını düşündük.
Pik demedim mesela, anladın mı?
Fikrimizi söyledik ama adama chat atmadık, ping atmadık yani. Herhangi bir toksiklik yapmadık. Ha, hasta ya abi bu serverda <laughs> oynayanlar ben. Güzel bir oyundu abi ya, vallahi eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Her beğeni bu ruh yiyen, bu mutant falan da değil yani. Bu benim ruhumu emdi ya 2 dakikada.
<laughs> İnsan değil abi, insan değil. Yaratık, canavar, öcü, iblis.
Lan yandaki Pyke gerçekten iyi oynuyordu bir de. Botta iyiydi yani. Durup adama bak orayı aç ve bakın. Adama sadece dedim ki gördük çünkü Pyke bunu ping dedi. Ben kavga çıkmasın diye. Ezreal acaba internetim mi gitti yazdım. Ya Ezreal internetim mi gitti yazdım. 1-3-1-4 yazdı.
Şunun öldüğü yeri merak ettim abi ya. Bakacağım.
Açsana ona. Aç aç. Ekran aç.
Vallahi tam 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 da tek attım öldüğü yere. Açayım. Bak tam burada. Şurada geliyor.
Kanka durdu. Durdu.
Park etti. Park etti içeri.
Burada durdu. Evet.
<laughs>
Bak. Oto atak yaparsa anlayacağım. Afk. Elektriği gitmemiş kanka. Oto atak kapalı.
Abi herhangi bir şekilde bağlantısı gitti falan yazmadı ki. Biz oyunda da yazmadı.
Evet, evet. Evet.
Öyle bir şey yok yani. Mesela kaç saniye sonra geri geliyor? Direkt olduğu gibi lane'e gel. Ya
Evet, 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 evet.
Cilinge ya. Vallahi cilinge abi.
Çalıda 15 dakikada çalıda bekleyip AFK kaldı. Ultiyi şey atıyordu. Fizan'a atıyordu.
Onlar zaten <laughs> bekledi bekledi çıktı oyundan. Cilinge abi ya. Vallahi ne diyelim. Ezik herif.
Beğenin. Diğer videoları izleyin. Ekrana kere tıklayın. Abone olun. Ben oynayacağım ya ben. Hadi hadi ya. Benim ayağım titriyor.
Aynen öyle abi. Yani görüşürüz. <laughs>
Aslında değilimdir pek narsist biri ama oluyorum gün ve gün yaralarım derim. Dudakların iyileştirebilir belki de beni. Teni esmer, saçları kıvırcık, cennet alışkın değilimdir pek. Evet, genelde melekler değil şeytanlar bulur beni ve sana olmaz istediğimiz gibi.